Bir gün Osa ve küçük kız kardeşi ormanda yabani şeftali toplarken bazı yamyamların bu cennete girdiğini gördüler. Osa eğer bu yaratıklar bu yerin sırrını açığa çıkarırlarsa evlerinin yok olacağını biliyordu. Hemen kız kardeşini sakladı ve tek başına motosikletlerine gitti. Gizlice yağ borusunu kesti ki kaçamasınlar. Ama kaderin başka bir planı vardı. Tuvaletten yeni dönen bir yaratık Osa'yı gördü. Osa vakit kaybetmeden onu bacağından bıçakladı ve kaçtı. Fakat çok uzağa gidemedi. Yakalandı. Sonra tehlike işareti olan düdüğünü çaldı. Annesi ve köyün reisi ise atlarına binip peşlerinden gitti. Reis bir kum tepesine atladı ve tek kurşunla birini öldürdü. Geri kalanlar kaçmaya başladı ama Osa'nın annesi peşlerinden koşup onlardan birini öldürdü. Fakat savaş bitmemişti. Osa'nın annesi düşmanların sağ bırakılmaması gerektiğini biliyordu. Reis'ten izin aldı ve tek başına motosikletiyle onları kovalamaya çıktı. Bu sırada Osa kendine geldi ve düşmanın motosikletinin yağ borusunu dişleriyle ısırdı. Bu hareket aracı durdurdu ve ona zaman kazandırdı. O sırada Osa'nın annesi tepeye ulaşmıştı. Uzak mesafeden ateş etti. Fakat düşman Osa'yı kalkan yaptı. Bu yüzden lastiğe ateş etmek zorunda kaldı ama artık çok geçti. Düşman kabilesine dönmüştü. Adam bağırmaya başladı ve arkadaşlarına cennetin yolunu bulduğunu, bu kızın da kanıt olduğunu söyledi. Kabilenin ikinci lideri olanlardan biri yolu öğrenmek istedi. Ancak adam söylemedi. Çünkü bunu bizzat asıl lidere anlatıp ödül almak istiyor. Fakat sonra Osa düşmanın motosikletinin tekerine bir kemik parçası sapladı ve bu onun başını kopardı. Bunu gören annesi gülümsedi. Oğluyla gurur duydu. İkinci lider Osa'yı bizzat kabilenin asıl lideri Vodka'ya götürdü. Vodka yeni bir kız gördüğü için mutluydu. Bu kızı nereden buldu diye sordu. Fakat istediği cevabı alamayınca kızı bir iple astı ve ona kumun üzerine cennetin haritasını çizmesini söyledi. Tam çizecekken Osa ona iki tekme attı ve öldürdü. Artık yolu yalnızca Osa biliyor. Vodka zorbalıktan vazgeçti ve gülümseyerek "Korkma evladım, seni bizzat evine bırakacağım" dedi. Sonra onu dinlenmeye gönderdi. Osa bir kızı geride bıraktı. Çünkü başka hiçbir çocuğun kurban olmasını istemiyordu. Motosikletini aldı. Birkaç şeftali aldı ve tozlar içinde oradan ayrıldı. Ama o kız sözünü bozdu. Her şeyi diğer canavarlara anlattı. Canavarlar Osa'yı kovaladı, ateş açtı ve motosikletin yakıt deposunu ateşe verdi. Yangın Osa'nın annesinin sırtına sıçradı. Kadın yere yatarak yangını söndürdü. Fakat sırtı yanmıştı. O sırada Vodka adamlarıyla oraya ulaştı. Anne Osa'ya bütün bir şeftali çekirdeği verdi ve "Oğlum bunu eve götür. Güneşe ve kutup yıldızına bakarak yolu bul ve mutlaka anlat" dedi. Ardından motosikleti çalıştırdı. Osa ayrıldı ve annesi Şiçong Vadi'nin korumasını üstlendi. Düşmanlar gelmeye ve düşmeye devam etti. Ama sonunda mermiler bitti ve kadın kuşatıldı. Ardından çığlıkları vadide yankılanmaya başladı. Kaçmakta olan Osa annesinin çığlıklarını duydu ve yüreği parçalandı. Geri dönüp Vodka'ya annesini bırakması için yalvardı. Fakat ölülerin cesetleri üzerinden kral olmuş Vodka'nın kalbi taş kesilmişti. Annesi kuru bir ağaca bağlanmıştı. Kan kaybediyordu. Fakat hala Osa'ya hiçbir şey söylememesi için işaret ediyordu. Osa'nın gözyaşları durmuyordu ama tek kelime etmedi ve annesi de son nefesine kadar hiçbir şey söylemedi.